Önce sağlık, sonra varlık fikrimize OXO Global şirketinin ürün ve iş fırsatı sunumuna hoş geldiniz. Daha önceden bir doğrudan satış fikri dinlemediyseniz kesinlikle toparlanmanızı ve odaklanmanızı sağlayacak koşullar yaratmanızı tavsiye ederim. OXO Marketing fikriyle tüm yaşam standartlarınızı yeniden şekillendirebilirsiniz. Şirketimizin temel bilgilerini, ürünlerini, kazanç planını ve OXO Life fikrini konuşacağımız bir anlatım olacak. Sunum esnasında sorularınız olursa not almanızı tavsiye ederim. Tüm sorularınızın cevabı muhtemelen sunumun içinde mevcut olacaktır. Lakin sunum bitiminde hala cevap bulamamış sorularınız olursa sunum sonunda sorularınızı cevaplayabilirim. Şimdi gelin şirketimizi konuşmaya başlayalım. Şirketimiz milli bir şirkettir ve genel merkezimiz İstanbul Bakırköy'dedir. iki yüz ülkeye ürün gönderimi vizyonuyla pazara çıkan OXO Global şirketimizin kargolama merkezi şu an Türkiye olup, dış pazarlara verilecek olan hizmetler için merkezi ülkelerdeki operasyonların düğmesine basıldı. Türkiye ofisimizdeki giriş duvarında bizi karşılayan "Distribütörler OXO Global şirketinin kalbidir" yazısı da biz doğrudan satış girişimcilerine düşen görevi bizlere hatırlatırken, şirketimizin girişimcilere verdiği önemi doğrudan yansıtmaktadır. OXO Global şirketinin iki bin yirmi üç hedefi yüz bin müşteri yapmak. İlk beş yıl hedefi milyar dolarlık bir kurum olmak. Devam sürecinde yedi kıtaya hizmet veren bir doğrudan satış firması olmak. Vizyonunu bizlere sunan şirket C E O'muz yalnızca bir yatırımcı iş adamı değil, aynı zamanda doğrudan satış sektörünü on dört yıl tecrübe etmiş, sektörün dinamiklerine hakim bir iş insanı Enes Olgun. Şirket C E O'sunun sahadan gelen ilk iş insanı olması bu mecrada bizlere an be an yansıyor ve yansımaya devam edecek. Her adımda bu ayrıcalığın tadını çıkararak meyveleri toplamaya devam edeceğiz. OXO Marketing fikrinin geleneksel ticaretten farkı nedir? Geleneksel yöntemlerle işlerini sürdüren şirketler, ürünü ürettikten sonra ana dağıtıcıya satar. Ana dağıtıcı gider ve karlarını üzerine ekleyerek toptancılara satar. Toptancılar gider ve karlarını üzerine ekleyerek mağaza marketlere satar. Burada gözükmeyen birçok ara gider de vardır ve bunların en büyüğü reklamdır. Bu sistemde bir birime üretilen ürün, aracılar ve komisyoncular aracılığıyla tüketiciye ulaştığı için ciddi bir değer artışıyla beş on birim gibi bir etiket fiyatıyla ulaşır. Geleneksel yöntem, aracılar ve komisyoncular aracılığıyla yapılan bir ticari modeldir. OXO Marketing ise satış ve reklam kısmını müşteriler aracılığıyla çözümleme yoluna giderek müşterilerine ciddi bir iş olanağı sunar. Üreticiden direkt tüketiciye ulaşmayı hedef alan memnun müşteri kitlesi aracılığıyla da tüm dünya pazarına ulaşan bir fikirdir. OXO Marketing bir tavsiye ticaretidir.
OXO Global şirketi, dünyadaki birçok doğrudan satış şirketinin verisel tecrübelerinden faydalanarak dünya pazarında en çok talep gören ürün başlıklarını çalışan bir araştırma geliştirme ekibine sahiptir. Devrim niteliğindeki mucize ürünleriyle A kalite bir hizmet sunan ve emsal teşkil eden içeriğe sahip, diğer rakiplerine göre fiyat performansı çok iyi olan bir ürün gamına sahiptir. Yaşam kalitemizi düzenlemek için ihtiyacımız olan gençleş, yenilen, parla, ışılda, enerjini yükselt, güçlen, rahatla başlıklarıyla her bir ihtiyacınız için bir ürün konseptiyle güzellik ve kişisel bakım konsepti, wellness sağlıklı yaşam konsepti olarak iki başlık altındaki ürünleriyle hizmet vermektedir. Genç bir görünüm için yaşlanma karşıtı anti-aging serum. yedi güçlü etkisiyle ince çizgi ve kırışıklıkları azaltır, nemlendirir, dolgunlaştırır, pürüzsüzleştirir, çevresel faktörlere karşı korur, cilt tonunu eşitler, parlak bir görünüm sağlar. Aydınlatıcı krem. Flawless Skin Brightener'la lekelerden ve yaşlılık belirtilerinden kurtulun. Cildinizi canlandırın ve aydınlatın. Birçok güçlü etkisi olan aydınlatıcı kremimizin öne çıkan etkilerini konuşmamız gerekirse, cildi canlandırır, cilt tonunu eşitler, kolajen üretimini destekler, aydınlatır ve genç bir görünüm sağlar, lekeleri azaltır ve oluşumunu önlemeye yardımcı olur, antioksidan bakımı uygular, cilde elastikiyet katar ve nemlendirir. OXO Global şirketi kesinlikle hayatınızın bir parçası yapmak isteyeceğiniz yeni nesil bir diş macunuyla karşınızda. Whitening and Fresh diş macunu. Bakteri oluşumunu engeller, nefesi temizler, dişleri korur ve beyazlatır. Zenginleştirilmiş özellikleriyle diş üzerinde koruyucu bariyer oluşturur. Diş hassasiyetine karşı koruma sağlar. Diş çürüklerine karşı korur. Diş lekelerini azaltmaya yardımcı olur. Yenilenen güçlü ve dayanıklı saçlar için bitkisel şampuanımız Regenerating Şampuan, bitki özleriyle hazırlanmış ve anti-aging özelliğiyle güçlendirilmiş bir forma sahiptir. İçeriğindeki üzüm çekirdeğiyle saç derisini besler ve nemlendirir. Papatyayla zayıf saçları güçlendirir. Kamelyayla saçlara parlaklık verir ve besler.
OXO Global Yüz Yıkama Jeli ile, güzellik rutininize günlük yaşamın stresinden arınarak başlayın. Eşsiz içerikler ile cildi kurutmadan ve tahriş etmeden derinlemesine temizleyerek kalıntı ve kirlerden arındırmaya yardımcı olur. OXO Global Güneş Kremi, içerdiği mineral ve yeni nesil kimyasal filtreler sayesinde cildi güneşin zararlı ışınlarından korur. U V A, U V B ve mavi ışığa karşı yüksek koruma sağlarken, içeriğinde bulunan hyaluronik asit kompleksi, sodyum P S A ve shea yağı ile cildin gün içerisinde oluşan yoğun nem ihtiyacını karşılar.
Cildi nemlendirip cilt tonunu eşitleyerek ciltteki kırışık görünümü azaltır, yaşlanma karşıtı etki gösterir. Lütuf anlamına gelen Lagras kolajen ile güzellik içinizde başlar. Hyaluronik asit, çinko, C vitamini, E vitamini, selenyum, koenzim Q on, biyotin ile zenginleştirilmiş on bin miligramlık saşeler şeklinde kullanıma hazır olup suda karıştırılarak içilir. Tip bir, tip iki ve tip üç kolajen, cildinizin sağlığı için, tip beş kolajen, saçlarınız ve bağırsaklarınız için, tip on kolajen ise eklem, kıkırdak ve kemik sağlığınız için gereklidir. Tadı da içeriği kadar muhteşemdir. Kilo yönetim sistemi. Nutrimeal Live Fit, formda kalmanıza, sağlıklı bir yaşam tarzı yaşamanıza ve kilo yönetimi hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Nutrimeal Live Fit, bir öğünde ihtiyacın olan temel besinlerden, vitaminlerden ve minerallerden oluşan, vücudunun enerji ve protein açlığını gidermeye yarayan vanilyalı karışımdır.
Günümüzde damak tadımıza uyan, soframıza gelen birçok bitki meyvenin maalesef genetik yapısıyla temele indiğimizde tohumlarıyla oynandı. Hayvansal gıdalarda da genetik durum incelendiğinde soframıza gelene kadar besi sürecinde kullanılan alternatif yöntemler doğallığı ciddi anlamda bozdu. Yani doğru ve doğal beslenmek oldukça zorlaştı. Tüketimini sağlamış olduğumuz birçok besinin içindeki mikro besin değerleri oldukça düşük ve sağlıksız bir formda. Bu sebeple yeni dünya düzeninde doğru ek besinlere ciddi bir ihtiyaç var. Booster Shot ürünümüz bu kanayan yaraya şifa olacak bir üründür. Booster Shot ürünümüz mineralden ve vitaminden zengin ve her porsiyonu bir yetişkinin günlük mikro besin ihtiyacını karşılayacak düzeyde üretilmiştir. Gün boyu zinde kalmak, bağışıklık sistemimizi desteklemek ve yaşam kalitenizi düzenlemek için vazgeçilmez bir ürün olarak dünya pazarında çok tercih edilenler listesine aday bir ürünle hayatınıza enerji katın. Pastil tüketimi tüm dünyada hızla artarken ve insanların günlük rutinlerine sağlıklı bir yaşam sürdürmelerine destek olurken, şirketimiz de bu talebe karşılık zengin bir içerikle Immune Plus pastili bizlere sunuyor. Üç şifalı bitki özleriyle güçlendirilmiş çinko ve C vitamininden zengin içeriğiyle günlük kullanıma uygun koruyucu bir kalkan görevi gören Immune Plus pastil, yaşam kalitemizi güvence altına alıyor. Yenilikçi uygulama tekniği transdermal dalga teknolojisiyle geliştirilmiş güç ve ağrı bandı olarak adlandırılan ürünümüz, pratik uygulama formülüyle hayatınızın bir parçası olabilir. Yüksek mühendislik teknolojisiyle üretilen ürünümüzün içeriğinde kırmızı Kore ginseng, glukozamin, gümüş iyonları, germanyum, deniz fitoplanktonları ve kolajen bulunan ürünümüz bant formunda olup ciltte maksimum kırk sekiz saat tutularak bol su tüketimiyle birlikte rahat bir kullanım süreci yaşatır.
Bildiğimiz yöntemler ağız yoluyla takviye etme ya da kas içi enjeksiyon ya da damar içi enjeksiyon gibi yöntemlerin yanı sıra acısız, ağrısız, kokusuz bir kullanım kolaylığı yaşatır. Melatonin, bilinen en güçlü antioksidandır. Epifiz bezi tarafından salgılanan melatonin, insan vücudunda doğal olarak bulunan ve uyku-uyanıklık dengesini düzenleyen bir hormondur. Beyinde ışığa duyarlı hücreler tarafından sentezlenen bu hormon, karanlık ortamda salınımı kolay olan bir hormondur. R E M uykusu dediğimiz, ışıksız, gürültüsüz ve teknolojik aletlerin yaydığı frekanslardan uzak bir ortam oluşturduğumuzda, epifiz bezi işini doğru yapmaktadır. Yani şehir hayatında yaşayan insanlar R E M uykusuna dalmakta zorluk çekebilirler. Takviye melatonin hormonu almak, uykuya dalmayı, uykuda kalmayı kolaylaştıran mineral, amino asit ve antioksidanlar almak, uyku kalitesini maksimum düzeye çıkarabilir. Melatonin Sleep Patch. Uykuya dalmayı ve uykuda kalmayı kolaylaştıran, zenginleştirilmiş içeriğiyle melatonin içeren uyku bandı, uyku ve yaşam kalitesini düzenleyen bir üründür. Kaliteli bir uyku, sağlıklı ve mutlu bir yaşam sunar.
Sağlık ve zindeliğinizi doğal yollarla desteklemek istiyorsanız Booster Patch ile tanışın. Yenilikçi transdermal bant teknolojisi sayesinde, günlük vitamin ihtiyacınızı pratik bir şekilde karşılayarak güne zinde başlayın, gün boyu canlılık hissedin. İçeriğindeki zengin B vitaminleri kompleksi ile metabolizmanızı hızlandırın, enerji seviyenizi artırın. C vitamini ile bağışıklık sisteminizi destekleyin ve hücrelerinizi serbest radikallere karşı koruyun. Sizin için en iyi kahve, binlerce yıldır ölümsüzlük mantarı diye bilinen reishi mantarı özlü Gusto Classico kahvedir. Kolesterol, kan şekeri ve tansiyonunuza iyi gelir. Yumuşak içimi, aromalı tadı ve kokusu ile en çok tercih edilen kahve olan Arabica, elde edilmesinde harcanan emek ve verilen yüksek işçilik ile dünyanın en kaliteli kahvelerinden birisidir.
Ürün gamı stratejisini konuşmamız gerekirse milyar dolarlık bir pazara iştirak ediyoruz. Tüm alt başlıklarıyla sürekli büyümekte ve gelişmekte olan sağlık endüstrisinde milyar dolarlık pazar sağlıklı ürünler arıyor. Tüm dünyanın temelde ihtiyaç duyduğu başlıklar altında emsal teşkil eden ürünlerin yanı sıra A plus segmenti ve kendi klasmanındaki ürünlere kıyasla fiyat performansıyla uygunluk açısından rakiplerinin çok önünde olan sağlıklı ürünlerimiz tüm dünyanın dört bir yanında birçok hayatı güzelleştiriyor.
Sizi bu fikre davet eden arkadaşınızın yönlendirmesiyle bir dijital form doldurarak ücretsiz bir şekilde kayıt oluşturup OXO Global ürünlerinin kullanıcısı olabilirsiniz. Aynı zamanda yalnızca marketinizi değiştirme fikriyle yapmış olduğunuz alışveriş sayesinde gerekli distribütörlük şartlarından sizin için uygun olan doğru adımı atıp OXO Global şirketinin vizyonuna, büyük iş fikrine ortak olabilirsiniz. İş fikrine ortak olan distribütörlerimiz için gelir elde etmenin dört yolu. iki yüz elli milyar dolarlık dev endüstri doğrudan satış girişimcisi olmaya karar verdiğiniz anda yapmış olduğunuz çalışmalar doğrultusunda online müşteri ve mağazaları kurarak hayatınızı finansal açıdan yeniden şekillendirebilirsiniz. Şirketimizin marketing planını doğru bir şekilde anlayıp dört kazanç yoluyla ciddi bir çalışma organize ettiğiniz takdirde hayat değiştiren bir iş kurabilirsiniz. Basit, sade ve anlaşılır bir planla çalışmaya başlamanız için yapmanız gereken ilk adım OXO Global şirketinin müşterisi olmak, yani bir alışveriş yapmak olacaktır. Distribütörlük girişimi için alternatif alışveriş paketlerinden sizlere marketing planı için de bahsedeceğim. Şimdi gelin planı birlikte inceleyelim. bir. Kazanç yolumuz olan perakende satış kazancı oranımız yüzde yirmi beştir. Toptan satın alarak ya da perakende satış yaparak bu kazancı elde edebilirsiniz. Dijitalde e-ticaret yapmak isteyen her distribütörümüz için kişiye özel bir satış linki, bir e-ticaret sayfası bulunmaktadır. Müşteriye web sayfa gönderilir ve müşteri kendi alışverişini kendi yapar. Tüm kargolama süreci operasyonu iki yüz ülke kapsamında şirket tarafından yönetilir. Hızlı ve kolay bir perakende imkanı sunar. iki. Kazanç yolumuz olan referans kazancı oranımız yüzde ondur. yüz P V ile bin P V arasında değişen, ticari avantajları birbirinden farklı beş alternatif distribütörlük paketimiz bulunmaktadır. Her ürünün bir P V değeri vardır ve bir P V T L'dir.
yirmi beş.
Paket içerisindeki ürünleri distribütör olacak kişi kendi oluşturabilir. OXO Global distribütörü olmak için tercih ettiği paketin alışverişini yapan yeni iş ortaklarımıza, iş fikrini tavsiye eden yani referans olan distribütörlere yüzde on oranında gelir verilir. üç. Kazanç yolumuz olan binary kazanç, müşteri ve online mağaza ağından elde edilen kazanç. Binary kazancımız yüzde ondur. Her distribütörün işini takip ettiği bir paneli vardır ve el sıkıştığı tüm ortaklar online mağaza ağında sağ ve sol olarak iki farklı grupta organize olur.
Bu organizasyonun stratejisini bizler oluştururuz, yani el sıkıştığımız ortaklarımızı sağ ekibe ve sol ekibe yerleştirebiliriz. Her distribütör OXO Global ürün müşterisidir ve bu müşteri ağını genişleten bir girişimcidir. Sistem çok katlı pazarlama dediğimiz bir düzenle çalışır. Sizlerin dahil ettiği yeni müşteriler ve ortaklarınızın dahil ettiği yeni müşteriler ve girişimciler de sınırsız derinlikte sizin online mağaza ağınızda büyür ve tüm mağazalarda yapılan satış ve alışverişlerden prim hakkınız doğar. Her satış, tekrar alışveriş ve yeni başlangıçta yapılan alışverişler ciroya dahildir. Sağ organizasyonda yüz P V, sol organizasyonda yüz P V şeklinde eşleşen her alışveriş puanından on dolar prim hak ederiz. Ortaklarımızın ortakları ve sınırsız derinlikte oluşan tüm ortaklar da ciroya dahil olduğu için kurmuş olduğunuz iş kulaktan kulağa, ağızdan ağza, şehirlere ve ülkelere sıçrayacaktır. Bir kişinin yüzde yüz odaklanmasıyla değil, yüz kişinin yüzde bir odaklanmasıyla büyüyen, yani bir ekip işi olan bu tüketici ve satıcı ağları bilinçli bir çalışmayla binlerce kişiye çıkacaktır. Binary kazancı haftalık maksimum limitimiz yirmi beş bin dolardır. dört. Kazancımız matching kazancı beş derinlikten yüzde ondur. Sizlerin referans olduğu her ortak derinlik bir, derinlik birdeki tüm ortakların getirdiği ortaklar derinlik iki, derinlik ikideki tüm ortakların getirdiği ortaklar derinlik üç ve aynı mantıkla ilerlediğimizde beş derinlikte bulunan tüm ortaklarımızın haftalık binary kazançlarından yüzde on ekstra prim hak edişimiz vardır. Şirketimizin kariyer planlamasında Jade kariyeri derinlik bir aktif olur. Pearl kariyeri derinlik iki aktif olur. Safir kariyeri derinlik üç aktif olur. Elit kariyeri derinlik dört aktif olur. Ruby kariyeri derinlik beş aktif olur. Şirketimizde kariyerde düşme yoktur. Kariyer şartını bir kez yerine getiren distribütörlerimizin derinlik aktifliği ömürlük açıktır. Paket satım alımıyla elde edilen matching altı ay olarak geçici sürelidir. beş başlangıç paketimizde sırasıyla en küçük pakette bir derinlik, en büyük pakette beş derinlik ve ara paketlerde diğer derinlikler için kariyer şartı aramaksızın geçici bir aktiflik hakkı verilir. Emerald kariyerine ulaşan distribütörlerimize bir deneyim hediyesi. Diamond kariyerine ulaşan distribütörlerimize Apple telefon hediyesi. Double Diamond kariyerine ulaşan distribütörlerimize MacBook Air hediyesi. Triple Diamond kariyerine ulaşan distribütörlerimize MacBook Pro hediyesi verilir.
President kariyerine ulaşan distribütörlerimizin koluna bir Rolex saat hediyesi verilir. Kariyer şartlarını yerine getirmemiz için gerekli P V satış şartlarımız kazanç hattımızda sırasıyla belirtilmiştir. Sabrınızdan dolayı teşekkür ederim. OXO Global fikrini dinlediniz. Artık başarısızlık için bir bahaneniz yok. Hayatınızı yeniden şekillendirebilirsiniz. Eğer sunum bütün sorularınıza cevap olmadıysa size bu fırsatı sunan arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz. Tüm sorularınıza cevap bulacaksınız.